Hep ciğer istiyor. 1 lira var mı abi? Allah siz.
Ciğere ver diyor.
He, abi 1 lira var mı?
Dayı bir ciğara ver lan.
Al koçum.
Abo!
<laughs>
Yeni çekti.
Almak mı?
Ver hadi. He. He.
Al.
Ver.
Al lan.
Al vallahi verdi.
Vallahi verdi lan. Şerefsizim verdi lan.
Senin olsun amına.
Vallahi verdi. Vallahi
Vallahi yok
Ah.
verdi.
dayı, ben sana kıyamam.
Her zaman kafasını yetmek lazım o zaman.
Ha işin. Vallahi.
Ben kapattı, görüyor musun videoyu?
Yok. Yok vallahi kapattım. Ne diyorsun? Söyle kardeş.
Kardeş, arkadaşlar bana varsa 10 tane pipo göndersin.
Bir tane, bir tane, bir tane.
Bir tane.
Ha, bir tane tütün.
Bir tane veya iki tane. O parası olmuyor. <laughs> Arkadaşlar. İmkanı olmuyor. <laughs> Arkadaşlar. Piposu olan.
Senin amına koydum valla.
Dayı, dayı niye diyorsun lan?
Soda içiyor kardeş.
Hadi ha, soda.
Ne istiyorsun sen?
Aa, soda içiyor.
Kızılay.
Sen ne istiyorsun?
Kızılay'a yardım.
Kızılay kardeş. Kızılay'a yardım bana bir
Ha, Kızılay bize yardım
Sen ne istiyorsun milletten söyle.
10 tane pipo kardeşim.
etmiyor de.
<laughs> Niye de can?
10 pipoyu ne diyeceğim? Bir tane pipo tütün.
Kardeş tamam da bu iş adi adama yetmez ki ya.
Niye?
Bas bas yetmiyor. Sigara istiyor kardeş. Bir ona bir ona, bir bana bir sana, bir ona bir bana.
Buna mı?
Yetmiyor Allah size pipom ne ya. Bana da ver diyecek. O sen de isteyeceksin oradan.
<laughs> Dayı.
Kardeş bana, arkadaşlar bana bir tane pipo. Özel.
Ha.
Kimden istiyorsun?
Kim olursa olsun.
<laughs> Tamam.
Güzel olsun.
Emin amcadan. Emin amcadan.
Emin amcam var ya.
He.
Onun da aşağın yerim ben.
<laughs> Dayı. Şundan bir tane çek bakayım, kurban olayım hadi.
Neyden lan?
Şu yerdekinden bir çek.
Soda mı bu mu?
Şu yerdekinden çek.
Dilimi siktireceğim lan.
Arabayı kim sürecek?
Bir şey olmaz. Çek. Çek, çek, çek.
Ben sürerim de. Yenge?
Yok, ondan bir şey olmaz.
Yenge ne yapacak?
Dilini sikerim kafana şişerim ya.
<laughs> Erkeğim benim diyor.
He.
Oo.
Boku yedik aman koyayım.
Kurban olurum.
Tüh.
<laughs>
Aman koyayım ya.
Arabayı ben sürerim değil mi dayı?
Emin ol sen.
Ben içmedim.
Taşa vurma yeter.
Yok.
<laughs>
<laughs> Zaten şundan sonra taş yok.
Dayı
Az ileri geliyor.
Ee.
arabayı yaptırdık mı?
Yaptırdık koçum.
İyi oldu mu?
He. Başka var mı sıkıntı?
Eyüp abiye teşekkür ediyor musun?
Hiçbir sıkıntı yok.
Yok, onun da aşağını yerim ya.
Kimin?
Ona bir avuç parayı koydum.
Ha.
Tek parayı aldı.
Ha, işi rast gelsin.
İstemez dedi. Git lan dedi.
İstemedi ha. Git lan dedi.
Aha.
Doğru söylüyor.
Onun taşlarını. Vallahi diyorum ya.
He, ben de gördüm he. Peşinden koştu la para vermek için.
Sen ne diyorsun?
Allah Allah.
Bir avuca paraya koydum şuraya cebimden.
Vallahi bak.
Sen nereden aldın bir avuç parayı?
Bankadan aldım oğlum.
Var mı o zaman para dayı?
Para çok desene dayı.
Şimdi ben de alacağım dayı.
Para çok oğlum.
He?
Devlet az sonra para gönderir bana. Ay 10'unda 1 milyar daha.
<laughs>